Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesine artık son hali veriliyor değerli izleyiciler. Biz de yayınımızın bu bölümünde bir EYT parantezi açacağız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Çetin Ateş'i ağırlıyoruz. Sayın Ateş, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Banu Hanım.
Bir mukabele çok teşekkürler. Evet, asgari ücrette düğüm çözüldü. Birkaç gün içerisinde de EYT düzenlemesinin detaylarını öğreneceğiz. Nedir öngörünüz, ne bekliyorsunuz? Buyurun efendim.
Şimdi Banu Hanım, asgari ücretin açıklanmasını bekliyorduk zaten doğal olarak. Çünkü arkasından EYT açıklaması gelecekti. Bütün planlananlar, söylenenler bu yöndeydi şimdiye kadar. Şimdi bugün asgari ücreti açıkladık. Onu bir kenara koyacağız. Bugün yarın konuştuktan sonra o konu kapanacak zaten. Özellikle pazartesi bizim için çok önemli. Çünkü bildiğiniz gibi Bakanlar Kurulu toplantısı var. Şayet Bakanlar Kurulu toplantısında bizim beklediğimiz gibi EYT konusunda bir açıklama gelirse hepimiz isteği, daha doğrusu beklenen isteği yerine gelecek. Ancak pazartesi yine bir açıklama gelmezse, daha sonra biliyorsunuz meclis tatili vesaire var. Bizim öngörümüz, beklentimiz 31 Aralık'tan önce en azından EYT'nin nasıl çıkacağına dair bir açıklamanın yapılması, zaten görüşülmesi, resmi gazetede yayınlanması ocağa sarkacağı için biz zaten Ocak ayında bu işin yasalaşmasını ve başvurularını Ocak ayın ikinci döneminde başlamasını öngörüyoruz. Her zaman dediğimiz gibi Şubat ayında da ilk maaşlar yatacak demiştik. Bu plan program devam ediyor bana göre Banu Hanım.
Peki nasıl bir düzenleme bekliyorsunuz?
Şimdi düzenleme net. Bir kere EYT konusu bilindiği gibi yaş şartı kesinlikle yok. Şayet önceki düzenlemenin aynısını getireceksek biz yaş konusu hakikaten olmaması gerekiyor. Sayın Bakan'ın açıklaması da bu yönde zaten. EYT'ler ilk açıklandığında biliyorsunuz 1 milyon 500 bindi. Daha sonra 1 milyon 900'lere falan çıktı. Bu doğal çünkü borçlananlar var, primlerini tamamlayanlar var. Bu sayının artması normal. Bir kere prim ve hizmet 20 yıl, 25 yıl koşulunu dolduranlar ilk etapta emekli olacak. Bizim öngörümüz bu. Daha sonra 25 yıl eksik kalanlar ve hala borçlanmalar yapılıyor biliyorsunuz. Borçlanmalarla eksiklerini giderenler aylara göre yayılarak devam edip emeklilik sürecini tamamlayacaklar. Bu EYT konusu zaten bir anda olacak bir şey değil. Bu son EYT'nin emekli olması için 5-6 sene geçmesi gerekiyor. Çünkü çok prim eksiği olanlar var Banu Hanım.
Evet, prim eksiği olanlar için de 31 Aralık'a kadar bir borçlanma yaptıkları takdirde çok avantajlı olacakları bir sürecin de içerisindeyiz. Bu konuda da bilgilendirir misiniz bizi Sayın Ateş?
Tabii ki aslında hepimizin beklediği gibi EYT'liler de bekliyordu. Çünkü borçlanma rakamları artacak. Biz %30, %40 diyorduk ama sürpriz bir şekilde %54 zam geldi. Yani borçlanmalar bayağı bir fark edecek. Çünkü mesela 70-69 liraydı bir doğum borçlanmasının günlüğü, şu anda 106 lira oldu. Yani bunu bir çocuk doğum borçlanması 720 güne vurduğunuz zaman çok fark edecek. O yüzden asgari ücretin açıklanması aslında bugün çok iyi oldu. Önümüzde bir haftalık süreç var. Vatandaşlar en azından ne kadar kazanç elde edeceklerini şu anda biliyorlar. Yılbaşı öncesiyle yılbaşı sonrasında ceplerinden ne kadar artı eksi para çıkacak bildikleri için şu anda içleri rahat olarak borçlanma yapabiliyorlar.
Peki.
Bu da çok önemliydi. Özellikle asgari ücretin açıklanması konusunda.
Evet. Peki. Sayın Ateş, çok teşekkür ediyoruz efendim katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar.